Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gözaltı bakım kremi, yani bir maskede krem olarak kullanabilirsiniz. Buzdolabınızda üç dört gün boyunca saklayabileceğiniz harika bir göz çevresi bakım maskesi tarifi paylaşıyorum. Öncelikle maske yapımına başlamadan önce kanallar kısmında Evimin Lezzetleri yemek kanalıma da bakarsanız, bana orada da destek olup abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca da Organik Altın Fikirler diğer kanalımda da çok güzel videolar var. Mutlaka ana sayfa bölümünden oradaki videoları da takip edin. Bir defterinize yazın. Çünkü bunlar çok kıymetli videolar, öneriler. Bunları mutlaka hayatınızda bulundurun. Cilt bakımlarınızda, vücut bakımlarınızda kullanın ve bana destek olmak için de abone olup sevdiklerinizle de paylaşın. Öncelikle her bir malzemenin ne işe yaradığını kısa kısa anlatarak ve göz çevrenize nasıl bakım yapmanız gerektiğini de sizlere kısa kısa açıklayarak maske yapımınız, yapımına hemen başlayalım. Eğer ki göz çevreniz kuru ise, göz çevrenizde e, cildinizdeki kuruluk eksik ise veya e, bakım yapmamışsanız, çok rüzgarlı ve güneşli bir bölgede oturuyorsanız göz çevreniz çok hızlı kırışır. Ayrıca da mimik çizgileri dediğimiz çizgiler var. Yani gülerken, sinirlenirken göz, gözlerinizi kıstığınız zaman gözlerinizin etrafında da kırışıklıklar ve çizgiler oluşur. Onların oluşumunu engellemek için haftada iki üç defa düzenli olarak maskeler yapın ve sabah, öğlen, akşam olmak üzere mutlaka cildinizi, göz çevrenize uygun kremler, nemlendiriciler kullanın. Şöyle öncelikle yumurta sarımızdan bahsetmek istiyorum. Yumurta bildiğiniz gibi protein kaynağıdır, yağsız protein kaynağıdır. Ayrıca da kolajen kaynağıdır. Cilde çok iyi geliyor. Özellikle de göz çevresine ben yumurta sarısını öneriyorum. Çünkü hem nemlendirici etkisi vardır, hem gençleştirici, hem de çizgileri yok etme etkisine sahip. Yumurtamın sarısını şöyle kabıma ekliyorum. Şöyle karıştırıyorum. Daha sonra yavaş yavaş diğer malzemelerimi ekliyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar çiçek balımdan eklemek istiyorum. Çiçek balı da protein ve mineral kaynağıdır, vitamin deposudur. Cilde çok iyi geliyor. Özellikle de yaşlanmaya karşı harika bir malzeme. Ciltte, cilt üzerindeki kuruluğu alıyor. Cilde böyle yumuşak bir doku kazandırıyor. Yani çok güzel nemlendiriyor. Nemlendiriciler arasında ki en iyi malzeme bana göre yoğurt ve e, baldır. Cildiniz çok kuru ise sabahları özellikle yüzünüzü yıkadıktan sonra beş on dakika boyunca isterseniz sadece yoğurt, isterseniz sadece e, bal kullanarak da çok güzel nemlendirebilirsiniz.
Bugün zaten göz çevremizi nemlendirmek için ve kırışıklıkları azaltmak için, bakım yapmak için malzememizi, maskemizin içerisine balı ekliyoruz. Bal aynı zamanda antiseptiktir. Cilt üzerindeki aktif sivilce ve akneleri de yok eder. Cilde böyle bir canlılık, bir parlaklık kazandırır. Bir diğer malzememiz ise zeytinyağı. Zeytinyağı, sızma zeytinyağı bulabilirsiniz. Şöyle beş altı damla kadar sızma zeytinyağı ekleyeceğim. Zeytinyağı E vitamini kaynağıdır. Cilde çok iyi gelir. Yaşlanma karşıtıdır zaten. Kırışıklıkları ve kuruluğu da yok eder. Cilde dirilik kazandırır. Onu da maskemize ekledikten sonra son olarak kolajen kaynağı olan Hindistan cevizi yağı ekleyeceğim. Hindistan cevizi yağım artık sonbahara girdiğimiz için kurumuş. Şöyle kaşık ucuyla, yani çeyrek kaşıkta Hindistan cevizi yağımı maskeme ekliyorum. Kolajen kaynağı olduğu için cildimizin de göz çevremizin de kolajene ihtiyacı var. yirmi beş yaşından sonra ciltteki kolajen şöyle geriye doğru sarmaya başlar. Çocukluktan yirmi beş yaşına kadar ileriye doğru, yirmi beş yaşından sonra da geriye doğru sardığı için, yani eksilme olduğu için cildinizdeki berraklık, ciltteki sıkılık azalmaya başlar. Özellikle de göz çevresinde ve yanaklarda, yanak çizgisinde aktif bir şekilde zaman geçtikçe gözükür. Bunu sarmak için, ileriye doğru sarmak için Hindistan cevizi yağı inanılmaz güzel bir malzeme. Yumurtayla da birleştiği zaman çok güzel sonuçlar alabilirsiniz. Özellikle de kilo kaybına dikkat etmelisiniz. Eğer ki cildinizde kuruluk ve e, sarkma varsa hem kilo hem de su içmeye dikkat etmelisiniz. Özellikle de C vitamini ağırlıklı günlük C vitamini almalısınız. Salatalarınızda ve e, çaylarınızda mutlaka limon suyu sıkın ve meyve sebzenizi de yemeye dikkat edin. Maskemiz bu şekilde hazır. Maskeyi nasıl kullanacaksınız? Gün içerisinde veya akşam cildinizi yıkadıktan sonra, arındırdıktan sonra kurumasını beklemeden fazla suyunu aldıktan sonra hemen şöyle göz etrafına, göz kapağı düşüklüğüne de çok iyi gelir. Çünkü biz bunu cildimizde sarkmaları ve kırışıklıkları toparlaması için yapıyoruz. Şöyle Yumuşak hareketlerle parmak uçlarınızla da yapabilirsiniz. Gözlerinize kaçırmamaya özen gösterin. Şöyle sürün. yirmi beş otuz dakika kadar bekletin. Daha sonra önce ıslatın bir peçeteyle, sonra yıkayın. Cilt yıkarken de cilt e, göz çevrenize çok fazla ovmadan yapın. Bir güzel yıkayın, daha sonra ıslak peçeteyle fazlalığını alın. Nemlendirmenize gerek yok. İsterseniz ikişer damla e, zeytinyağı veya Hindistan cevizi yağıyla içten dışa doğru masaj yapabilirsiniz. Onun da çok çok faydası var. Haftada üç defa düzenli olarak uyguladıktan sonra muhteşem sonuçlar alacaksınız. Bunu mutlaka e, bakım rutini içine, içerisine koyduğunuz zaman iki üç hafta sonunda cildinizin, yani göz çevrenizin daha genç ve berrak göründüğünü, daha sıkı göründüğünü göreceksiniz. Bu tür maskeler sıfır maliyetlidir. Evdeki malzemelerle yapılıyor. Ayrıca da hiçbir yan etkisi yok. Yine de siz uygulamadan önce mutlaka alerji testi yapın. Daha sonra uygulayın. Bu şekilde daha güvenli yapmış olacaksınız. Dediğim gibi her akşam da birkaç damla e, sevdiğiniz bir yağla, kayısı yağı olabilir, üzüm çekirdeği yağı olabilir, nar çekirdeği yağı olabilir, Hindistan cevizi yağı olabilir, zeytinyağı olabilir. Bunlarla her bir göz çevresinde ikişer damlayla şu parmağınızla, güçsüz olan parmağınızla masaj yapın içten dışa doğru ve mutlaka egzersiz, yüz egzersizleri de yapmayı ihmal etmeyin. Eğer ki otuz beş yaşın üstündeyseniz onların da çok çok faydası vardır. Bu şekilde bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Mutlaka bize şey, yaptığınız maskelerin nasıl etki verdiğini yorumlar kısmına ekleyin. Kanalıma abone olmayı ve like butonuna basmayı, destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.